Adım Gökan Ertüzün. İstanbul'da doğdum. Bir yaşında Almanya'ya geldim ve e, Hof, Bavyera'da ikamet ediyorum. Sektörün içinde hemen hemen yirmi yılın üzerindeyim. Serbest meslekte de on bir yıldır serbest meslekteyim. Uzmanlık alanım e, proje müdürlüğü ya da kalite müdürlüğü otomotiv sektöründedir. Şirketlerin sıkışık olduğu durumlarda ya da e, işte sıkıntı olduğu durumlarda e, işe biz atlıyoruz. Biz bizim elimizde oluyor. Ondan sonra projeyi yönetmek bizim elimizde oluyor. Yani sıkıntıları gidermek konumunda yardımcı oluyoruz. Avrupa'da genelde hizmet veriyoruz. Bazen Türkiye'de hizmet veriyoruz. Ee, isterseniz dünya çapında da verebilirsiniz. Ben dünya çapına fazla çıkmadan Avrupa'da hizmet veriyorum. Ee, yaygın değil ama yayılmak üzere Türkiye'de de. Ee, ve Türkiye'nin de iyiye gittiğini düşünüyorum bu konuda. Ee, şirketin çok sıkışık olduğu durumlarda, e, bu durumda e, bir denetleme yapabilirsiniz şirkete. Şirketin zayıf noktalarını bulabilirsiniz, görebilirsiniz. O noktalara bir e, proje planı üretebilirsiniz. Ya da e, bazı şirketlerin eleman sıkıntıları oluyor. O, o, o sıkıntıları giderebilirsiniz. Bir tek e, finansiyel durumlarda yardım vermiyorum. O benim branşım değil. Ama teknik e, bölümlerde ön seriden seri üretimde e, yardım edebilirim. Ya da tam <clears throat> araba tam ya da parça tam seriye girerken orada kritik alanda yardımcı olabilir. Porsche ile çok çalışıyorum. Ondan sonra Mercedes'le çalışıyorum. B M W ile çok çalıştım. Yani ünlü şirketlerle çalışıyoruz, büyük olan Siemens, Bosch gibi firmalarla çalışıyoruz. Genç arkadaşları yetiştirmek isterim. Genç arkadaşlarıma yardımcı olursa ne mutlu bize tabii ki. Yardım isteyen her zaman bana danışabilir. <clears throat> Tabii ki bu konuda Türkiye'de yardımcı olmak isteriz. Türkiye şirketlerle bağlantı kurmak isteriz. Onlar da tabii ki yardım isteyebilir. Her zaman hazırız. Başta bir okumaları lazım. Ondan sonra <clears throat> birkaç yıl bir şirketlerde çalışsınlar. Kendilerini yani işe uzman olmasa da biraz uzmanlaştırmaya da götürsünler. Sonra elinden tutarız onları. Kendi sitem var. E G Consulting diye. <clears throat> Her zaman e-mail yazabilirler bana. Danışmanın tecrübesi çok önemli o konuda. Ona dikkat etmeleri gerekiyor. Yani kendi ürettikleri sektörde ya da e, üretimde deneyimi var mı? O önemli onun için. Herkese ilk başta selamımı söylemek isterim. Ee, dediğim gibi bu işe e, adım atmak isteyen gençler benimle irtibata geçebilir. Her zaman yardımcı oluruz. Mutlu olun, mutlu kalın.